Günaydın, uyanmışsın.
Uyandım evet. Günaydın.
Sen benim aldığım elbiseleri giymişsin. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Beğenmene sevindim.
Gönül, ben hayal görmüyorum değil mi? Sen bana teşekkür ediyorsun. Gülümsüyorsun. Hayal değil yani. Anladım. Gerçekmiş. Ben kahvaltıyı hazırlayayım o zaman.
Olur. Acıkmıştım zaten. Affet beni Yusuf. Buradan kurtulmak için bu psikopat herife iyi davranmak zorundayım. Başka çarem yok.
Bu da tamam. Şahane oldu, güzel. Gönül! Gönül hadi gel, kahvaltı hazır.
Neler hazırlamışsın böyle? Çok güzel görünüyor.
Beğenmene sevindim. Gelsene. Ee, omlet yaptım ama haşlanmış yumurta da var. Gerçi sen rafadan seviyorsan hemen onu da yaparım.
Ee, yok, böyle gayet iyi.
Ya ben senin hakkında çok şey bilmediğim için böyle tahmini bir kahvaltı hazırladım ama sevdiğim bir şey varsa onu da yaparım hemen.
Ee, yok, böyle gayet güzel gözüküyor. Sen de başlasana.
Tamam.